Bütün bu şartlar içinde tabii verilen pek çok söz var. Mesela eski Çalışma Bakanı'nın ve hükümet üyelerinin telaffuz ettiği bir şey vardı. Asgari ücreti beş yüz dolara getirmek gibi. Onu da kaçırdık gidiyor filan. O yüzden tabii çalışan ve emeklinin gözü yeni bakanda.
Çözülecek birçok sorun. Vedat hocamızın önüne de birçok sorun gelecek.
İşçi, memur, emeklilerimizin gelir seviyesini korumak ve artırmak için gereken ne varsa yapacağız.
Vedat Işıkhan, Vedat Bilgin'den Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı görevini devraldı. Eski Bakan Bilgin çözülecek çok sorun var diyerek ayrıldı görevinden. Tüm çalışanların, emeklilerin gözü yeni bakanda, seçim dönemindeki maaş vaatlerinde.
Asgari ücret artışından memur ve emekli maaş zammına devamını getireceğiz.
Aşağı yukarı beş yüz dolar civarında. Ona göre bir asgari ücret belirleyeceğiz inşallah. Çalışmalarımız hazır.
Temmuz'da asgari ücretin beş yüz dolar seviyesine çıkarılacağı sözünü vermişti eski Çalışma Bakanı Vedat Bilgin. O sözü verdiğinde asgari ücretin karşılığı dokuz bin yedi yüz elli liraydı, artık on bin altı yüz yirmi beş lira. Asgari ücretli en az yüzde yirmi beş zammını bekliyor.
Birlikte çalışacağız. Soru şu an yok. Yakın zamanda görüşeceğiz.
Yeni Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan ilk gün soruları yanıtsız bıraktı. Önünde ise asgari ücretin yanı sıra bir de memur maaşı zammı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde seksen beş zam vaat etmişti.
En düşük memur maaşı yirmi iki bin lirayı bulacak.
Biz bu yaklaşık üç ayda yaklaşık bir buçuk milyonu E Y T üzerinde emekli ettik. Çok az insan kaldı. Onların da dosyaları birleştiriliyor. Yani sorunlu dosyalar. Onlar da çözülecek.
Ve hala maaşı bağlanmayan E Y T'liler eski bakan Vedat Bilgin devir teslim töreninde kat edilen yolu anlattı. Ama maaşı bağlanmayanların sayısı hala bir milyon kişi civarında. Bilgin en geç on beş Haziran'a randevu vermişti. Maaşı bağlanmayan E Y T'lilerin gözü de yeni bakanda.
Bu ay sonuna kadar tamamlanır diye düşünüyorum. Tamamlanması da en fazla bir hafta veya on on beş gün sarkar.
Çok şeyler öğrendik hocamdan. Her kesimin memnuniyeti için azami hassasiyet göstererek bu süreçleri Allah'ın izniyle başarıyla neticelelendireceğiz.
Her kesime memnuniyet sözü vererek başladı görevine Vedat Işıkhan. Temmuz zamlarından önce ilk sınavsa bu ayın sonunda. Erdoğan emeklilerin bayram ikramiyesinin yükseltileceğini söylemişti. Ne kadara çıkacak henüz hesap açıklanmadı.
Emeklilerimizin bayram ikramiyesini iki bin liraya çıkardık. Şimdi bu rakamı daha da yukarıya çıkarmanın inşallah hesabı içerisindeyiz.